Gaflet ayı değil bu, nefret ayı değil bu, rahmet ayı demek bu. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan, mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.
Mübarek Ramazan'da Hakka ibadet gerek. Duaya hürmet gerek. Nimete şükür gerek.
O müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
İcabet edin davete, vesile olur rahmete, erişirsin selamete. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.